Selamlar herkese, ben Öznur Hoca. Umarım iyisinizdir, sağlığınız, saatiniz yerindedir ve çalışmalarınız da güzel ilerliyordur. Bu hafta üslü sayılarda işlemler sorularıyla devam ediyoruz. Hemen birinci sorumuza geçelim. Birinci soru başlangıç kitabımızda test üç, soru üç. Şimdi soruya baktığımızda diyor ki ben sana A B C sayıları verdim. Bunları küçükten büyüğe senden sıralamanı istiyorum diyor. Hemen A sayısına bakalım. Şimdi A sayısına baktığımızda eksi dördün üçüncü kuvvetinin eksi ikinci kuvveti demiş. Önce parantezin içini halledelim. Parantezin içine baktığımızda şuradaki şu üç kuvveti bakın sadece dördü ilgilendiriyor. Neden? Burada herhangi bir parantez yok. İç kısımdan bahsediyoruz. O zaman şunu düşündük. dördün üçüncü kuvveti kaça eşitti? altmış dörde eşitti. Ama bir de önünde eksim var. Bunu unutmadım. Yani eksi altmış dördün eksi ikinci kuvveti oldu. Şimdi kuvvetteki negatifi bir hatırlayalım. Burada iki yol gösterelim. Yani şöyle. Birincisi kuvvetteki negatiflik sayıyı çarpma işlemine göre tersini almanıza yarar. Çarpma işlemine göre tersi neydi? Şunun altında şöyle gizli bir vardı. Çarpma işlemine göre tersi demek payı paydaya, paydayı da paya çıkar demekti. Ya da diğer bir yolla şöyle diyebiliriz. Aslında kuvvetteki eksilik bizim sayıyı takla attırmamıza yarıyor. Yani bu eksi altmış dört bölü birdi ya. Bu kuvvetteki eksi diyor ki ben bunu takla attırdım. O zaman ne yaptım? Eksi bir bölü altmış dört yaptım. Ve benim görevim bitti artık. Ve kuvvetim pozitif hale döndü. Şimdi eksi bir bölü altmış dördün ikinci kuvveti demek aslında eksi bir bölü altmış dört ile eksi bir bölü altmış dördü çarpmak demek. Doğru mu? Doğru. Önce işareti belirleyelim. Eksi ile eksiyi çarptım. Artı oldu. Şimdi burada bir ile biri çarptım. bir gelecek bölü. Aşağıda altmış dört ile altmış dördü çarpmak mantıksız. İşlem kalabalığı olacak. Ben altmış dördü iki üzeri altı olarak yazamaz mıyım? Aynı şekilde burayı da iki üzeri altı olarak yazdım. Yani aslında diyor ki iki üzeri altı ile iki üzeri altıyı çarp diyor. Hemen şunu hatırladık. Üslü sayılarda tabanlar aynıysa çarpma işleminde ne yapıyordum? Üstleri topluyordum. Yani burası iki üzeri altı artı altıdan ne gelecek? iki üzeri on iki gelecek. Hemen şuraya daha düzgün yazayım. A dediğim sayı bir bölü iki üzeri on ikiye eşit oldu. Hiç durmadık, hemen B'yi hesapladık. Bakın B'de diyor ki eksi ikinin beşinci kuvvetinin senden üçüncü kuvvetini istiyorum diyor. Şimdi burada şöyle yapabiliriz. Ee, üssün üssünü öğrenmiştik değil mi? Konu anlatım kısmımızda vardı bizim. Ömer hocamız anlatmıştı bize. Burada şimdi ilk önce şunu belirleyelim. Öncelikle sayımız negatif olduğu için bakın burada negatiflik var. Negatif olduğuna göre ve kuvvetimiz tek olduğuna göre o zaman bizim işaretimiz ne gelecek? Öncelikle işaretimizin eksi geleceğini buraya bir yazdık. Daha sonra üssün üssü olduğunda ne yapıyorduk? Bunları çarpıyorduk. Doğru mu? O zaman üç ile beşi çarparsak sonucumuz ne gelecektir? iki üzeri on beş gelecektir. Yani bizim B dediğimiz sayı eksi iki üzeri on beş sayısıymış. Onu da buraya yazalım.
B dediğimizde eksi iki üzeri on beş sayısıymış. Yani negatif geldi. Şimdi C'yi hesaplayalım. C'ye baktığımızda da eksi on altının eksi ikinci kuvvetinin ikinci kuvvetini istiyor benden. Şimdi burada da şunu diyebilirsiniz. Hocam burada da o zaman üssün üssü kuralını uygulayalım. Uygulayalım tabii ki de. İlk önce şuna dikkat edelim. Bakın sayımız yine negatif, doğru mu? Şurada negatiflik var. Peki kuvvetim ne? Kuvvetim çift sayı. Kuvvetim çift olduğunda bu sayıyı ne yapıyor biliyor musunuz? Pozitif hale çeviriyor. Çünkü şöyle düşünün. İki tane eksiği çarp diyor aslında şurada bize. Hani sayının sadece işaretini düşünürsek ikinci kuvvetini al demek iki eksiği çarp. E, eksi ile eksiği çarparsam artı gelecektir. Şimdi burada kuvveti uygulayabiliriz. Yani on altının üssün üssü oldu. Eksi iki ile ikiyi çarparsam eksi dördüncü kuvvetini diyor bana. Şimdi bakın burada hepsini iki tabanında yazdığımıza göre ve sıralama yaparken genelde sayıları aynı tabana indirgemeye çalışırız. O zaman on altı dediğimiz sayıyı biz ikinin dördüncü kuvveti olarak yazalım mı? Yazalım. Bir de bunun eksi dördüncü kuvveti varmış. O zaman tekrar burada kuvvetleri birbiriyle çarparsak iki üzeri eksi on altı bulacağız sayıyı. Onu da şöyle şuraya yazalım. Ee, C dediğimiz sayı da iki üzeri eksi on altı oldu. Peki şimdi burada küçükten büyüğe doğru sıralama yapmam gerekiyorsa A dediğim sayı bir bölü iki üzeri on ikiymiş. C dediğim sayı da iki üzeri eksi on altıymış. Peki ben bu iki üzeri eksi on altıyı nasıl yazabilirim? iki üzeri eksi on altı dediğim sayıyı şöyle yazabiliyoruz gençler. bir bölü iki üzeri on altı şeklinde yazıyoruz. Yani C dediğimiz de bir bölü iki üzeri on altıya eşitmiş. O zaman burada en küçük hangisi oldu? Bakın B'ye baktığınızda B negatif bir sayı. O zaman en küçük B olacaktır. B küçüktür dedim. Şimdi A mı küçük, C mi küçük? A'nın paydasına baktığımızda iki üzeri on iki, C'nin paydasına baktığımızda iki üzeri on altı var. Yani kesirli sayılarda ne yapıyorduk? Paydası küçük olan bizim için daha büyük bir sayı oluyordu. O zaman burada baktığımızda A'nın paydası daha küçük olduğu için bu en büyük sayı olacak. O zaman B küçüktür C'den, C de küçüktür A'dan diyeceğiz. Yani cevap B şıkkı olacaktır. Devam edelim, hemen ikinci sorumuzdayız. İkinci soruya baktığımızda da hemen şöyle soru numarasını yazayım. Yine test üçte soru ondayız. Soru on. Şimdi buna baktığımızda diyor ki verilen eş karelerden oluşan zemindeki boyalı bölgenin çevre uzunluğu kaçtır diyor. Kaç santimetredir? Ne yapacağım? Şu boyalı bölgenin ilk önce çevresini bir sayalım. Bakın şuradan başladık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Şuradan başlamıştım. Geri döndüm. Yani baktığımızda on altı birim uzunluk var. Peki bu on altı birim uzunluğun bir tanesinin uzunluğu ne kadar? Bakın şurada göstermiş. iki üzeri eksi iki santim. E bundan on altı tane olduğuna göre toplam uzunluğu bulmak için ne yapacağım? Bir tanesiyle adet miktarını çarpıyorum. Yani on altı ile iki üzeri eksi ikiyi çarpıyorum.
Peki on altı dediğimiz sayı ikinin dördüncü kuvveti değil mi? Evet. Bunu iki üzeri eksi iki ile çarptığımda bakın çarpma işleminde tabanlar aynıysa üslü sayılarda üstleri ne yapıyorduk? Topluyorduk. O zaman iki üzeri dört artı eksi iki diyeceğim. Bu da iki üzeri iki santim olacak. Yani doğru cevap C şıkkı olacak. Hemen gelelim. Üçüncü sorumuzdayız. Üçüncü soru şöyle bir bakayım. Test üç soru on. Soru on. Şimdi baktığımızda diyor ki buna göre iki yüz üzeri x ifadesini A ve B cinsinden eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Bakın kalıp bir sorudur. Dikkatli dinleyelim. Tek seferde öğrenelim ki bundan sonraki bütün soruları yapabilelim. Şimdi beş üzeri x dediğimiz ifade A'ya eşitmiş. iki üzeri x dediğimiz ifade de B'ye eşitmiş. Bizden neyi istiyor? iki yüz üzeri x'i istiyor. Şimdi şunu bir hatırlayalım. Biz üslü sayılarda üsler aynı olduğunda tabanları ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. Doğru mu? O zaman ben şuradaki şu iki yüz sayısını şöyle yazabilir miyim? yirmi üzeri x çarpı on üzeri x olarak yazdım. Bakın üslerim aynı. X'e x. O zaman tabanları çarptığımda yine iki yüz elde ediyor muyum? Ediyorum. Aynen öyle. Hatta dedim ki şu yirmiyi de ben şöyle ayırmak istiyorum. iki üzeri x çarpı on üzeri x olarak ayırdım. Çarpı bir de şurada on üzeri x'im var. Bunu unutmuyorum. Bakın iyice bir anlayalım. Üsler aynı olduğu için tabanları çarptığımda yine iki yüz üzeri x ifadesini elde ediyorum. Peki neden böyle bir şey yaptık hocam? Neden yaptık biliyor musunuz? Bize verilen ifadeye dönüştürmeye çalıştık bunları. Şimdi hatta dediniz ki hocam şurayı da ayıramaz mıyız? Aynen öyle. Yani ben bunu iki üzeri x çarpı beş üzeri x olarak ayırırım. Çünkü beş ile ikiyi çarptığımda yine onu elde ediyorum. Aynı şekilde bunları da ayırırım. iki üzeri x çarpı beş üzeri x diye. Ha bakın artık benim soru bildiğim şekle döndü mü? Döndü. Şimdi iki üzeri x gördüğüm yere ne yazıyorum? B yazıyorum. Bakın şurada bir tane B var. B çarpı. Şurada bir tane iki üzeri x var. Yine B çarpı diyeceğim. beş üzeri x gördüğüm yere ne yazıyorum? A yazıyorum. Çarpı iki üzeri x yerine B, beş üzeri x yerine A dedim. Eşittir. Bakın B'ler A'lar çarpım durumunda ama bunlar da üslü sayı olarak göreceğim bunları. Yani bunların her birinin kuvvetinde gizli bir var aslında. Peki çarpım durumunda olduğunda tabanlar aynı olduğunda üstlerimizi ne yapıyorduk? Topluyorduk. O zaman B'den kaç tane var? bir, iki, üç tane B olduğu için ben diyeceğim ki bu B'nin üçüncü kuvveti diyeceğim. Yani üstlerini topladım. Peki A'dan kaç tane var? bir, iki tane olduğuna göre A'nın da karesidir diyeceğim. Doğru cevabım hangisi çıkacak? A kare çarpı B küp. Bu da B şıkkında olacaktır. Devam edelim bir sonraki sorumuzla. Şöyle. Şimdi bir sonraki soruya baktığımda bu soru bankasında artık test iki soru bir.
Şimdi diyor ki eşitliklerden hangileri doğrudur diyor. Birinciye bakalım. Bunları çarptığımda şunu elde ediyorum diyor. Şimdi kontrol edelim. dokuz ile sekizi çarptığımda yetmiş iki yapıyor. Doğru. on üzeri beş ile on üzeri üçü çarpmış. on üzeri on beşi bulmuş. Halbuki ne olması gerekiyordu? Çarpma işlemi varsa on üzeri beş ile on üzeri üçü çarptığımda tabanlarım aynıysa üstleri ne yapıyordum? Topluyordum. Yani üç ile beşi topladığımda sekiz olması gerekir. Ama burada çarpmış. Yani yanlışlık yapmış. İkinciye bakalım. Bakın tabanları aynı. O zaman çarpım durumundalar ayrıca. Üstlerini ne yapıyoruz? Topluyoruz. Yani on üzeri dört artı yedi artı eksi üç. Topladığımızda dört ile eksi üçü topladım. bir yaptı. bir ile de yediyi toplarsam cevabı ne bulacağım? sekiz bulacağım. Yani bu doğru. Şuna bakalım. Diyor ki iki çarpı iki çarpı iki çarpı on üzeri eksi beş ile on üzeri on ikiyi çarptım diyor. Şimdi iki kere iki dört, dört kere iki sekiz. sekiz çarpı diye bir şey olması lazım. Şurası doğru. Yine bakın çarpım durumundayız. Tabanlar aynı olduğuna göre üstleri ne yapıyoruz? Topluyoruz. Yani artı on iki ile eksi beşi toplarsam cevabı artı yedi olarak bulacağım. Bu da doğru oldu. Şuna bakalım. on üzeri dört, on üzeri üç, on üzeri beş çarpıyormuşum. Peki çarpım durumunda biz üslü ifadelerde tabanlar aynı olduğunda ne yapıyorduk? Topluyorduk aslında. Yani dört artı üç artı beşten bunun cevabı ne gelecek? on üzeri dört ile üç topladım yedi, beş daha on iki gelmesi gerekir. Ama burada yine çarpmışlar. Yani yanlışlık olmuş. O zaman cevabımız iki ve üç olarak C şıkkında bulacağız. Hiç vakit kaybetmedik. Bir sonraki soruya geldik. Bir sonraki soru yine soru bankasında test ikide. Bakayım kaçıncı soruymuş? Soru beş. Şimdi diyor ki bir örüntü verdim sana. yedinci adımdaki bilye sayısını istiyorum senden. Şimdi birinci adımda kaç tane bilye var? Bir tane bilye var. İkinci adımda bakalım bir, iki, üç tane bilye var. Üçüncü adımda bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane bilye var. Şimdi konumuz ne? Üslü sayılar değil mi? Demek ki burada benim üslü sayılar şeklinde bir kural oluşturmam gerekiyor. Şimdi düşünüyorum hangi sayının birinci kuvveti bire eşit olacak? E birin birinci kuvveti bire eşit olur. Ama ikinci adıma geçtiğimde birin ikinci kuvvetini aldığımda da bana üçü vermesi gerekiyor. Veriyor mu? Vermiyor. O zaman demek ki bir ile başlayan bir kural olmaması gerekiyor. Şimdi düşünüyorum. Bakın şurada üç var, dokuz var. Demek ki taban olarak neyi seçmem gerekiyor? üçü seçmem gerekiyor. Peki ben birinci adımda birin çıkmasını istiyorsam üçün kaçıncı kuvvetini alacağım? Sıfırıncı kuvvetini alacağım. Bakın üçün sıfırıncı kuvveti kaça eşit oldu? bire eşit oldu. Bu kaçıncı adım? Birinci adım. Şimdi adımla üs arasında bir e, bağlantı kuracağımız için buraya adımları yazıyorum. Şimdi geldim ikinci adımdayım bakın. İkinci adımdayım. Peki benim bilye sayım kaç oldu? üç oldu. Yani ne olması gerekiyor? üçün birinci kuvvetinden üçü yakalamam gerekiyor. Gelelim üçüncü adıma. Üçüncü adımda bilye sayım kaç? dokuz. Peki dokuzu nasıl elde ederim? üçün ikinci kuvvetinden elde ederim. Şimdi örüntüyü yakaladınız mı? Bakın adım sayısıyla üssün arasında ne var? Bir eksik kuralı var. Bakın ikinci adımdayken Birinci kuvveti alıyorum. Üçüncü adımdayken ikinci kuvveti alıyorum. Yani adım sayısının bir eksiğini ben üs olarak alıyorum. O zaman yedinci adımı istiyorsam, yedinci adımı istiyorsam ne yapmam gerekiyor? Adım sayısını bir azaltacağım ki bana bilye sayısını versin. Yani üçün altıncı kuvveti kadar bilyem olacak. Cevabı B şıkkı olarak bulacağım. Güzel. Bir sonraki soruya geçiyoruz o zaman. Şimdi bir sonraki soruya baktığımızda yine soru bankasındayız. Test iki soru ondayız. Soru on. Şimdi diyor ki verilen çarpma işlemi tablosuna göre A sayısı hangisidir diyor. Şuradaki yetmiş ikiyi nasıl elde ettik biliyor musunuz? Şuradaki B kare ile A küpü çarparak, yani B'nin ikinci kuvveti çarpı A'nın üçüncü kuvveti neye eşitmiş? yetmiş ikiye eşitmiş. O zaman yüz sekizi nasıl elde ettik? Bakın burayla burayı çarparak, yani B'nin üçüncü kuvveti ile A'nın karesini çarparak yüz sekizi elde ettik. Peki A'yı bulmak için neyi bulmam gerekiyor? A için de bakın çocuklar şuradan B'nin küpü, buradan da A'nın küpü geliyor. Yani B'nin küpü çarpı A'nın küpü. Şimdi burada baktık. Dedik ki e hocam ne yapacağız? Tek tek düşünecek miyiz? Yani ben burada B'nin yerine hangi sayıyı versem, A'nın yerine hangi sayıyı versem, bunların kuvvetlerini alsam, bir de çarpsam sonra yetmiş ikiyi bulsam. Tabii ki böyle bir şey yapmıyoruz. Yani kafamıza göre düşünmüyoruz. Ne yapıyoruz? yetmiş ikiyi bir çarpanlarına ayıralım bakalım. Şimdi yetmiş ikiyi ayırdım. ikiye böldüm otuz altı, ikiye böldüm on sekiz, ikiye böldüm dokuz, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir. Ben yetmiş iki dediğim sayıyı ikinin üçüncü kuvveti çarpı üçün karesi olarak yazabilir miyim? Evet, gayet yazarım. Şimdi bunu böyle yazdıktan sonra bakın burada bir sayının üçüncü kuvveti, burada da bir sayının üçüncü kuvveti var diyor ya. O zaman bunları eşleştireceğiz. Ama ve lakin bir dikkat edelim. Bakalım buradaki bu sayılar şu aşağıdakini de sağlayacak mı? O zaman ne yapıyoruz? Bir de yüz sekizi bir çarpanlarına ayıralım bakalım. Yani ikiye böldüm elli dört oldu, ikiye böldüm yirmi yedi oldu, üçe böldüm dokuz, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir. O zaman yüz sekiz dediğim sayıyı da ikinin karesi çarpı üçün üçüncü kuvveti olarak yazdım mı? Yazdım. Şimdi bundan sonra bir eşleştirme yapalım bakalım sağlıyor mu? Şimdi burada ikinin üçüncü kuvveti var. Burada da a'nın üçüncü kuvveti var. A iki olsun dedim. Bakın şurası için A iki olsun dedim. Bakalım aşağıda sağlıyor mu? Burada ikinin karesi var. Burada da a'nın karesi var. O zaman gerçekten A yerine iki yazabilir miyim? Evet, yazabilirim. Şimdi yukarı baktığımda b'nin karesi, üçün karesi var. O zaman B gördüğüm yere ben aslında üç yazabilir miymişim? Evet, burada yazabiliyorum. Bakalım aşağıyı da sağlayacak mı? B'nin küpü, üçün küpü. O zaman B gördüğüm yere ben üçü yine yazabiliyormuşum. Buradan sayılarımızı bulduk. Şimdi gelin buradan A sayısını hesaplayalım. B'nin küpü diyordu. B'yi üç bulmuştuk. üçün küpü ya da üçüncü kuvveti. A'yı kaç bulmuştuk? iki bulmuştuk. Yine ikinin üçüncü kuvveti diyor.
üçün üçüncü kuvveti yirmi yedi yaptı. ikinin üçüncü kuvveti sekiz yaptı. yirmi yedi ile sekizi çarptığımızda da A'yı iki yüz on altı olarak C şıkkında bulmuş olacağız. Hemen şöyle son sorumuza geldik artık. Son soruya baktığımızda yine soru bankasındayız. Test ikide soru sekizdeyiz. Soru sekiz. Şimdi baktığımızda diyor ki Ayaz her gün bir önceki gün okuduğu sayfa sayısına iki katı kadar fazla sayfa okuyor. Yani iki katı kadar sayfa okuyor. Ayaz ilk gün diyor on altı sayfa okuduğuna göre yedinci gün kaç sayfa okumuştur? Çözdüğümüz şu e, bilyeli soru vardı ya, hani örüntü oluşturduğumuz soru, ondan hiçbir farkı yok aslında. Şimdi hemen şöyle yazalım. Birinci gün diyelim. Birinci gün Ayaz ne kadar sayfa okuyormuş? on altı sayfa kitap okuyormuş. Ben bunu şöyle yapayım. ikinin kuvveti olarak yazayım. Zaten şıklara baktığınızda da bakın cevabı ikinin bir kuvveti olarak bulacağınıza göre siz de soruya öyle başlayın. Ben bunu ikinin dördüncü kuvveti olarak yazdım. Şimdi ikinci gün ne kadar okumam gerekiyor? Bunun iki katı kadar. Yani iki üzeri dördün iki katını bulmam gerekiyor. E bu ikinin üstünde bir gizli bir vardı. Çarpma işleminde tabanlar aynı olduğu zaman üstleri topluyordum. dört ile biri toplarsam iki üzeri beş sayfa okumuşum demek ki. O zaman üçüncü gün ne kadar okuyacağım? Üçüncü gün iki üzeri beş çarpı ikiden yine bakın burada bir gizli bir kuvveti vardı. Üstleri toplarsam iki üzeri altı okuyacağım. Peki böyle tek tek yedinci güne kadar gidecek miyiz? Hayır, gitmiyoruz. Yine bir örüntü yakalamamız gerekiyor. Bakın örüntüyü fark ettiniz mi? Birinci günde üssüm kaçmış? dörtmüş. İkinci günde üssüm kaçmış? beşmiş. Üçüncü günde üssüm kaç oluyor? altı oluyor. Fark ettiniz mi? Artı üç ekliyoruz. Neye? Gün sayısına. Bakın birinci güne üç ekledim. Kuvveti dört olarak aldım. İkinci güne artı üç ekledim. Kuvveti beş olarak aldım. Üçüncü güne artı üç ekledim. Kuvveti altı olarak aldım. Demek ki örüntüm gün sayısına artı üç ekleyerek gidiyor. Benden neyi istiyordu? Yedinci günü istiyordu. Yedinci günü bulmak için ne yapıyorum? Gün sayısına artı üç ekliyordum. O zaman yedi ile üçü toplarsam ben yedinci günde iki üzeri on sayfa okumuş olacağım. Cevabı da A şıkkı olarak bulacağım. Umarım verimli bir video olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinize mutlu günler diliyorum.